Evet arkadaşlar, yine haftalardan salı Hasan abinen Hüseyin Gazi Dağı'na geldik. Ta, tabii ki bugün e, hayvanlara kemik bulmak için bir seksen yüz kilometre yaptık. Bulduk, şükürler olsun bulduk. Verdik. Hasan abiyle hayvanların karnını doyuruyoruz. Yalnız bu hayvanseverler nerede? Ha, bu Hasan abi ne kadar devam edebilecek? Adam yani arabası parçalandı, arıza yaptı. Öyle olduğu halde yine de arabayı çıkardık. Geldik Hüseyin Dağ'ın hayvanları beslemeye. Yani bu hayvanseverler sadece telefonda paylaşımından olmuyor. Yani bir mama yardımı, bir şeyler yapması gerekiyor ki bu hayvanlar telef olmasın. Bu hayvanlar da karnını doyursun. Çünkü öbür türlü Hasan abi yani zor durumda kalıyor. İster istemez zor durumda kalıyor. Ya adam sağ olsun yine de bugün seksen yüz kilometre yapıp altı yedi kasa kemik toparladık. Hayvanlara geldik, veriyoruz. Şu anda doyuyor. Sularını da vereceğiz, tamamlayacağız. Yani hayat bu işte. Bu hayvanlar bakım olmasa, bu hayvanlara eğer Hasan abi bakmamış olsa bu hayvanların hepsi telef olacak. Yani telef olacak derken e, karnını doyuramayacak, hasta olacak, ölecek. Durum bundan ibaret. Bu hayvanseverler Hasan abiye bir yardımcı olsun, mama yardımı yapsınlar. En azından bir destek yapsınlar ki Hasan abi de rahat rahat kendi arabasıyla gelip bu hayvanları beslesin. Zaten adam geliyor, besliyor. Sularını da dolduracağız, vereceğiz. Hayvanlar bugün de karınları doydu, şükürler olsun. Yarına Allah kerimdir. Hayvan severlerin hepsine teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.